Yıldızlarda telaş var. Mehtap iyileşmiş artık gülüyor. Pınar dillenmiş, peş peşe türkü söylüyor. Bütün tabloların tozu alındı. Okulların tamamında ilk derste tahtaya adın yazıldı. Sırlar çözüldü birer birer, yanlara düşmüş kollar kalktı. Maviyi kucakladı korkusuz, umut volkanı esans püskürttü. Tazelik büyüsü sardı, sessiz sedasız, an yakalandı. Yüreğe sessizlik çöktü. Mis koktu gözler buğulandı, dil döndü pervaneye. Şaşırdı kelimeler menzili, bin dilekle girildi yeni seneye. Doğumun sancısı söze karıştı, bütün küs anılar arzuyla barıştı. Bir felaket sahnesi canlandı, uyku bölündü. Oh be, rüyaymış. Kadere eğilen boyun, bin umutla yeniden şahlandı. Bir bilet kesildi menzili bilinmeyen, zamansız geçen katara. Tek tek atıf yapıldı hatıralara. Sızladı yürek, dağlandı sevda. Bal yalanmış umutla denildi nice senelere. Yaşanmalı bu an dedi duygu, kıvrandı akıl tecrübeyle. Takvimler durdu, yapıldı sorgu, ödendi her diyet geçen senelere. Artık, artık gitmeli yıldızlara. Göz kırpmalı ve aydınlanmalı zaman. Tek nota verilmeli sazlara. Hep adını çalmalılar durmadan. Duaya durmalı kuşlar. Eski moda ne varsa hatıralarda silinsin demeli. Sevdanın kokusu üstüne sinmeli. Ve bundan sonra seneler böyle geçmeli. Böyle geçmeli. Böyle geçmeli.